Thomas yapsana burada bir tane. Muhtarım. Abi geç oğlum. Tamam. Siper ol, siper ol. Evet, şu an mermiler çok yakınımızda patlıyor, çok yakınımızda patlıyor. Adeta dibimizde atılmış gibi sesler buradan duyulabiliyor. Gerçekten şu an Ceylanpınar'da durum oldukça kritik. Arasın bize hemen arayın ya. Tamam, bir hemen arayın ya. Tamam, hadi gidelim.
Yat yat.
Sesleri burada gerçekten çok ciddi anlamda duyuluyor. Sadece silah sesleri değil, mermiler de buraya geliyor.
Of.
Evet, şu an çok yakınımızda.
Abi kafayı kaldırma abi.
Yakınımızda patlıyor. Silah seslerini siz duyabiliyorsunuz. Gerçekten sınırın hemen dibinde, sıfır noktasında burada mermiler havada uçuşuyor.
Kafayı kaldırma abi.